Yeniçağ T V izleyicileri merhabalar. Dolardaki hareketlilik başta olmak üzere ekonomide hepimizin cebini ilgilendiren gelişmeleri Yeniçağ Gazetesi yazarı ve ekonomist Sayın Devrim Zelyut ile konuşacağız. Devrim Zelyut yayınımızda. Hoş geldiniz Devrim Bey.
Hoş bulduk Emre Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Ekonomi gündeminde bir süredir yüz dokuz milyar dolar tartışması var. Bu konu tam olarak nedir? İzleyicilerimize açıklar mısınız?
Şimdi e, mevzu nasıl başladı Emre Bey? E, iki gün önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı bir açıklamada rezervlerimizin yüz dokuz milyar dolar olduğunu ve, ve son e, düzenlemelerle yüz on beş milyar dolara çıkacağı söylendi.
Evet.
Tabii bu beyandan sonra e, biz de hemen Merkez Bankası e, sitesine girdik. E, basında ilk e, Yeniçağ Gazetesi bir haber refleksi gösterdi buna. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalar yüz dokuz milyar dolar acaba e, doğru mu değil mi diye direkt e, devletin e, resmi sitesi Merkez Bankası'nın sitesine girdik ve orada rezervleri inceledik ve e, bunu da Yeniçağ Gazetesi'nin internet sitesinde haber haline getirdik. Şimdi rezervler neden önemli? İlk önce oradan girelim ve daha sonra rezervlerin ne olduğunu anlatalım. Yani rakam olarak
O incelemenin sonuçlarını da bizimle kısaca paylaşırsanız Yeniçağ T V'de de izleyicilerimizle o bilgileri çok kısa.
tabii tabii. Tabii. Ki tabii. E, şimdi e, rezerv neden önemli? İlk önce bunu bir ortaya koyalım. İzleyicilerimiz de anlasın. Bir ülkenin rezervi dediğiniz zaman Allah korusun savaş halinde, çok büyük bir deprem halinde, olağanüstü bir durumda hiç kimse size götürüp de para vermez. Hele Türkiye gibi çok kıymetli Avrasya toprakları üstünde yerleşmiş bir ülkenin e, olağanüstü bir durumda yıkılmasını, son derece zor duruma girmesini dünyadaki her ülke ister.
Evet.
Bu tabiatın bir kanunu. Çünkü aslanlara bakın, işte diğer yırtıcılara bakın, bölgelerinde başka yırtıcı istemez. O yüzden her devletin, her ailenin hatta kötü günler için cüzdanında, bankasında bir kara günler için parası olur. Eskiler ne der? Kefen parası der, değil mi? Hani böyle çok büyük sıkıntılarda ihtiyat olarak ayırdığımız akçeler vardır.
Evet, evet.
Şimdi bir ülkede de rezerv dediğiniz zaman ikiye ayrılır. Bir brüt rezerv vardır, bir de net rezerv vardır.
Brüt rezerv dediğinizde sizin merkez bankanıza giren bütün dövizleri siz bu brüt rezerv hesabında takip edersiniz. Bu brüt rezervin içinde borçlar vardır, geçici olarak giren paralar vardır, takas paraları vardır. Nedir, ne diyoruz buna? Swap diyoruz mesela, değil mi? Başka merkez bankalarıyla, mesela Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'yla Çin Merkez Bankası, Güney Kore Merkez Bankası geçici olarak anlaşma yapıyorlar. Diyorlar ki sen bana kendi para birimini gönder, ben sana yollayayım ve bir de makul bir faiz ödeyeyim. Benim e, uhdemde, yani benim rezervimde dursun. Ama bakın bütün bunlar gelip geçici paralar. Dolayısıyla anlık olarak bir makyajdan öteye gitmez. İşte buna biz brüt rezerv diyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmasında zikrettiği olay bu brüt rezervler, yani içinde borç var. Eloğlundan aldığınız borçları çıkarttığınız zaman geriye ne kalır efendim? Net rezerv kalır. İşte o Türkiye'nin biraz önce de anlattığım gibi olağanüstü durumlarda kullanacağı rakamdır. Yani net rezervdir. Elinizde ne var? Cüzdanda ne var? Ona bakacaksınız. Biz de döndük baktık. Merkez Bankası sitesine girdik baktık. Bir kere Sayın Cumhurbaşkanı'na verilen rakam yanlış. Ha, bunu Sayın Cumhurbaşkanı kasıtlı olarak yanlış demez. Cumhurbaşkanlığı üst bir makam. Cumhurbaşkanlığı tutup da Sayın Cumhurbaşkanı'nın bizatihi kendisi Merkez Bankası'na girip araştırıp ne kadar brüt rezerv var, ondan sonra geriye ne kadar net rezerv kaldı, bunu yapacak makam o değil. Bunu yapacak makam Cumhurbaşkanı'nın çevresindeki danışmanlarıdır.
Evet.
Hazine ve Maliye Bakanlığı bürokratlarıdır. Bizatihi Merkez Bankası bürokratlarıdır. Biz Merkez Bankası'na girdiğimizde gördük ki e, Sayın Cumhurbaşkanı'na yüz dokuz milyar diye verilen rakam aslında eski rakam. Güncel rakam yüz yedi milyar dolar. Şimdi Emre Bey diyeceksiniz ki hocam ya iki milyar doların lafı mı olur? Boş ver iki milyar doları. Tamam. Boş <laughs> Hadi boş verelim yani, olur sehven bir hatadır.
Yok demem, diyemem. <laughs>
iki milyar dolar. Ha yüz yedi ha yüz dokuz. Ama mevzu o da değil. Mevzu şu. Bu brüt rakam. Brüt rakamla siz hava atamazsınız. Brüt rakamın içinde ne var? Borç var.
Evet.
Girdik Merkez Bankası'nın analitik bilançosuna. Analitik bilançosunda Merkez Bankası'nın toplam dış varlıklarından döviz borcunu çıkardığımız zaman geriye ne kaldı biliyor musunuz? on dört milyar dolar kaldı. on dört milyar dolardan da bir de Merkez Bankamızın diğer merkez bankalarıyla yaptığı swapları çıkarttığımızda, yani ödünç alınmış takas paraları çıkarttığımızda onların toplamı da e, yanlış hatırlamıyorsam bir altmış yedi milyar dolar falandı.
Eksi elli elli bir milyar dolar bir rezerv var. Bakın benim canım ülkem, benim güzel Türkiye'm ne hale gelmiş. Rezervleri bırakın artıyı, bırakın sıfırı, eksi elli bir milyar dolar. Yani elli milyar dolar bir yerden bulacaksınız, koyacaksınız ki sıfırlansın. E peki bu ülke Allah korusun yarın savaşa girse, Allah korusun yarın deprem olsa, bugün tabii ki yani silahlı kuvvetlerin belli bir stoğu var. Bir yıl, iki yıl durmadan savaşabilir. E ama bu işler uzun sürse, senin tank ithal etmen, top ithal etmen, çip ithal etmen, roket ithal etmen, en önemlisi benzin ithal etmen gerektiği zaman hangi parayla ithal edeceksin? Ya bu nasıl bir öngörüsüzlüktür? Yani bakın ülkenin geldiği duruma bakın. Hani şeyi hiç söylemiyorum Emre Bey. Hani geçmişte iddialar vardı. Diyorlardı ya on bin dolar rüşvet alan kim? Siyasetçi. Türkiye'de etik denilen, ahlak denilen bir şey oldukça erozyona uğradı. Onu da geçtim. Ama yarın öbür gün bu milletin başına bir sıkıntı geldiği zaman kardeşim rezervi boş, boş. Petrol alacak, silah alacak para yok. Dolayısıyla burada bir kılıcın üstünde yürüyoruz. Yani Sırat Köprüsü'nün üstünde yürüyoruz. E şimdi bir durum olduğunda savunmasızız. Dolara etkisine geleyim. Dolar T L'ye etkisine geleyim.
Evet.
Orada sanırım bir takım sorularınız da olacak galiba. Var mı sorularınız ya da gireyim mi mevzuya?
Sorum şu olacak. E, biliyorsunuz Fed'in e, Jackson Hole toplantısı bugün başladı. E, bu toplantının özelliği ne gibi kararlar ne? Ve e, dolar T L kuru nasıl etkilenir? Ve tabii e, özellikle de izleyicilerimizin e, nakdi altında tutma gibi e, yatırım araçları da var. E, bu konuda da ne söyleyeceksiniz?
Şimdi dolar T L'ye şu rezervi bağlayarak Jackson Hole'a da değinerek gidelim. Şimdi eğer bir ülkenin rezervi eksi ise bu ne demektir?
Tamam.
Yarın öbür gün kurda bir atak olduğu zaman, yani dışarıdan bir e, iş geldi başınıza. İlla yani kötü bir şey değil, bir finansal dalga da olabilir ki Jackson Hole'da e, birazdan konuşacağız ne çıkacağını, ne edeceğini. Oradan mesela bizim finansal piyasalarımıza bir etki vuracak, bir dalga vuracak. E, burada rezerv eksi ise artan kurları baskılayamazsınız, tutamazsınız. Çünkü Merkez Bankası eskiden ne yapardı? Kur yukarı gittiğinde döviz satış ihaleleri yapardı. Kuru dengelerdi, kuru tutardı. Böylece aynen vücuttaki asabi tansiyonun yükselmesini önlerdi. Ekonomiyi zarar almaktan korurdu. Ha şimdi Türkiye'de doları tutacak bir rezerv kalmadı.
Evet.
Bir bariyer kalmadı. Bir sel suyu gibi gelse bunun önünde duracak baraj yok. Jackson Hole bu bakımdan önemli. E, doları etkileyecek e, önemli olaylardan birisi. E, içeride e, doları etkileyecek olay az önce anlattığımız gibi rezervimizin eksi olması, yanlış ekonomi politikalarında yürüyor olmamız. Nedir o yanlış ekonomi politikası da? İthalata bağlı bir üretim varken Türkiye'de dolar T L kalıcı düşmez. Bunlar bizim içimizdeki problemler. Bir de dolar T L'yi etkileyen dışarıdaki problemler var ki işte bakın Amerikan Merkez Bankası bu salgında toplam dört nokta dört trilyon dolar para bastı. Şimdi Amerikalılar bugün başladı. Jackson Hole'da bir toplantı yapılıyor. Wyoming eyaletinde. Burada Kansas City Fed şubesinin düzenlediği bir toplantı. Her yıl orada toplanıyorlar ve Amerikan ekonomisini konuşuyorlar. Bu yılki toplantının konusu da salgında basılan bu dört nokta dört trilyon dolar ne zaman geri çekilmeli? Bunu tartışacaklar. Şimdi bu parayı neden geri çekmek zorundalar Emre Bey? Çünkü Amerika'da enflasyon beşi aştı. Batı çıktığında çok büyük panik yaşarlar. Çünkü toplum orta gelir ve alt gelir grupları çöküşe geçer. Bu da e, iç savaşa kadar götürür o ülkeyi diye korkarlar.
Evet.
Bunun tarihte örnekleri var zaten. İşte Almanya'da Nazilerin gelmesi, İtalya'da Mussolini'nin gelmesi falan hep yüksek enflasyon, hiperenflasyon döneminden sonradır. O yüzden Batılılar yüksek enflasyondan nefret ederler. O yüzden Amerikalılar da diyecek ki şimdi Jackson Hole'da, ya biz dört nokta dört trilyon dolar para bastık. Bu para da enflasyona sebebiyet vermeye başladı. Biz bunu ne zaman çekelim diye. Şimdi bu çekilmesi için şöyle yapılıyor ilk önce. Fed, Amerikan Merkez Bankası her ay yüz yirmi milyar dolar piyasaya destek atıyor. Yani para çıkartıyor. Bildiğiniz para çıkartıyor. Evvela bu varlık alımı azaltımı denilen bu yüz yirmi milyar doları yavaş yavaş kısacak. Şimdi ne kadar kısacak ve ne zaman kısmaya başlayacak çok önemli. Neden? Bunu kısmaya başladığında Türkiye'de şu an sekiz otuzlara doğru gerileyen dolar T L'deki cicim aylarının da biteceğini göreceğiz. Yani bu sıcak yaz günleri dolarda yerini fırtınaya bırakacak ve sıkıntılı günlere bırakacak. Bu yüzden Jackson Hole'dan gelecek sinyaller önemli. Şimdi Amerikan ekonomisine baktığımız zaman iyi ve kötü veriler yan yana. Dolayısıyla birdenbire bu paranın geri çekilmesini beklemiyoruz. Ama Jackson Hole'da bir şekilde bir takvim ve bir paranın çekilmesine dair miktar da kuvvetle muhtemel çıkacak. İşte fiziki olarak parayı geri çekmeden önce bu işin dedikodusu bile ne yazık ki Türkiye'de kurları yukarıya doğru çıkartacak. Ha, ne zaman olur dediğiniz zaman bu. Bununla ilgili Emre Bey bir takım e, şeyler var, tahminler var. Mesela Goldman Sachs bir rapor yayınladı. Diyor ki bu iş Kasım sonu gibi başlar, yavaş yavaş ilerler ve Eylül iki bin yirmi ikide de tamamen biter. Yani Fed Eylül iki bin yirmi ikide piyasaya para vermeyi tamamen bitirir.
Hı hı.
Üstüne bir de faiz artırarak çıkan parayı geri çekmeye başlar. Ve o yüzden ben Eylül iki bin yirmi ikiye kadar piyasada çok trajik gelişmelerin olacağını düşünmüyorum. Ama eğer Kasım'dan itibaren verilecek para miktarı azaltılırsa Türkiye'de de kurların sekiz otuzlara yaklaşıp oralardan bir dipten dönüş yapıp yukarılara doğru bir hareket geliştirmesini bekliyorum. E, sözün özü Eylül, Ekim ayları, Ekim'in sonu gibi bu kurda yaşadığımız mutlu mesut günler bitecek diye düşünüyorum.
Peki, e, dolar rezervini, Jackson Hole toplantısını ve e, dolar T L beklentilerini Yeniçağ Gazetesi yazarı ekonomist e, Sayın Devrim Zelyut'la konuştuk. E, Devrim Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sevgili seyirciler, Yeniçağ T V'de kalın, ekonomi gündeminden de kopmayın. Hoşça kalın.